Cennetten tard ediliş. Allah Teala'nın kullarını imtihan etmesi, onun Hazreti Adem'i yaratışıyla birlikte tatbik mevkiine koyduğu bir murad-ı ilahisidir. Bu imtihana kadar asi olan hiçbir mahluk yoktur. İlk önce melekler Hazreti Adem'e secdeyle emredildikleri zaman imtihan edilmiş oldular. Bütün melekler bu imtihanı kazandılar. Çünkü onlarda aksine hareketi icap ettiren nefsani temayül mevcut değildi. Şeytansa isyan etti çünkü o nefse malik olan cinniler taifesindendi. Allah Celle Celaluhu melekleri ve şeytanı Hazreti Adem'le imtihan ettikten sonra da Adem aleyhisselam ve eşi Havva'yı iblisle imtihana tabi tuttu. İblise de bunun için fırsat verdi. Allah Celle Celaluhu cennetteki bir ağacın meyvesine yaklaşmayı Hazreti Adem ve Hazreti Havva'ya yasaklamıştı. İnsanın Allah'ın emrine tabi olmasını engellemeye çalışan nefis, onunla ilk mücadelesine şeytanın vesvesesiyle cennette başladı. Şeytanın ivalarını Hazreti Adem'e, Hazreti Havva'yı vasıta kılarak kabul ettirmeye çalıştı. Şeytansa vazifesi mucibince her ikisini de kandırabilmek için türlü hileler yapmaktaydı. Derken şeytan, birbirine kapalı ayıp yerlerini kendilerine göstermek için onlara vesvese verdi. Rabbiniz size bu ağacı sırf melek olursunuz diye veya cennette ebedi kalanlardan olursunuz diye yasakladı dedi. El-Araf yirmi. Ve onlara ben gerçekten size öğüt verenlerdenim diye yemin etti. El-Araf yirmi bir. Böylece onları hileyle aldattı. Onlar ağacın meyvesini tattıklarında ayıp yerleri kendilerine göründü ve cennet yapraklarından üzerlerini örtmeye başladılar. Rableri onlara, ben sizi o ağaçtan men etmemiş miydim? Şeytanın size apaçık bir düşman olduğunu söylememiş miydim diye nida etti. El-Araf yirmi iki. Tesettür mahlukat arasında yalnız insana ait bir keyfiyettir. Bir insan, Allah Celle Celaluhu'nun lütfettiği insanlık haysiyet, vakar, haya ve ciddiyetini koruyabilmek için örtünmeye mecburdur. Aksi halde bu vasıfları zayi etmiş olur. Kendisinin düğünündeki mahlukların seviyesine düşer. Toplumda hayanın kaybolması, kıyamet alametlerinin en belli başlılarındandır. Hadis-i şerifte haya imandandır buyurulur. Hazreti Adem'le Havva, cennette hemcinsleri olmadığı halde birbirlerinden ve diğer mahlukattan haya ettiler. Telaş içinde mevcut yapraklarla örtünmeye çalıştılar. Bu da gösteriyor ki maddi olan örtünme ve onun manevi bağlantısı olan edep ve haya, insanoğlunun en mümtaz vasıflarından biridir.
Rableri onlara, ben sizi o ağaçtan men etmemiş miydim? Şeytanın size apaçık bir düşman olduğunu söylememiş miydim diye nida etti. El-Araf yirmi iki. Hazreti Adem ve Havva'nın yasak meyveye yaklaşması, onların nefs engeliyle karşı karşıya bulunmalarıydı. Çünkü elde edilen neticenin değeri, ona ulaşmak için aşılan maniler nispetindedir. Nefs kendisine tabi olunduğu zaman felaket sebebiyken, terbiye edilip itaat altına alındığında kazanç kaynağı olur. Bundan dolayı hadis-i şerifte, nefsiniz sizin binek atınızdır buyurulmaktadır. İşin hülasası şudur ki, Allah Teala yegane faili muhtar olan iradesiyle, beşeri iradenin kullanılmasını muhayyer kılmış ve neticesini şeref veya hüsran olarak takdir etmiş bulunduğundan, esbabın tahakkuku şartlarını böyle düzenlemiştir. Bunun için bizler onun lütfu olan cüz'i irademizi emrolunduğumuz gibi kullanmak, onun kahrından korkup lütfuna sığınmakla mükellefiz. Şeytanın kendilerinden adeta öc almak için yapmış olduğu hileye kanan Hazreti Adem'le eşi Hazreti Havva, bu noktadan sonra büyük bir pişmanlıkla hemen iblisi terk ettiler ve meleklerin yollarını tercih ederek tevbe ettiler. Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekûnenne minel hâsirin. Adem'le eşi dediler ki, ey Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer sen bizi bağışlamaz ve bize acımazsan, mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Allah, birbirinize düşman olarak yeryüzüne inin. Sizin için yeryüzünde bir süreye kadar yerleşme ve faydalanma vardır buyurdu. El-Araf yirmi dört. Orada yaşayacaksınız, orada öleceksiniz ve oradan diriltilip çıkarılacaksınız dedi. El-Araf yirmi beş. Hazreti Allah bundan sonra onların tevbe etmeleri dolayısıyla yine kendilerine ve nesillerine kurtuluş yolunu şöylece göstermekteydi. Ey Adem oğulları! Size ayıp yerlerinizi örtecek bir giysi, süslenecek bir elbise yarattık. Takva elbisesi. İşte o daha hayırlıdır. El-Araf yirmi altı. Diğer bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak, üstünlüğün ancak kalp alemiyle mümkün olabileceğini bildirmektedir.
Şüphesiz ki Allah indinde sizin en kıymetliniz, takva bakımından en üstün olanınızdır. El-Hucurat on üç. Bir sonraki ayette Allah Teala insanları yine ikaz ediyor. Ey Adem oğulları! Şeytan ana ve babanızı ayıp yerlerini kendilerine göstermek için elbiselerini soyarak cennetten çıkardığı gibi sizi de aldatmasın. Çünkü o şeytan ve arkadaşları sizin onları göremeyeceğiniz yerden sizi görürler. Şüphesiz biz şeytanları inanmayanların dostları kıldık. El-Araf yirmi yedi. Cenab-ı Hak Adem aleyhisselama zelle, yani gayri iradi hata işletti. Murad-ı ilahi Adem aleyhisselam ve Havva validemizin insan için yaratılan yeryüzüne inmeleri, orada insan neslinin çoğalması ve kainatın yok olma zamanı olan kıyamete kadar bu neslin devam etmesi, ruhunu yüceltip Rabbine yaklaştıranların tekrar Adem aleyhisselamın geldiği mekan olan cennete döndürülmesi, nefsine aldananlarınsa şeytanın arkadaşları olarak cehenneme girmesidir. Bu murad-ı ilahiyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle izah buyururlar. Hazreti Adem ve Hazreti Musa aleyhisselam münakaşa ettiler. Musa Adem'e, işlediğin günahla insanları cennetten çıkaran ve onları şekavete, bedbahtlığa atan sen değil misin dedi. Hazreti Adem de Hazreti Musa'ya, sen Allah'ın risalet vermek suretiyle seçtiği ve hususi kelamına mazhar kıldığı kimse ol da, daha yaratılmamdan kırk yıl önce Allah'ın bana yazdığı bir işten dolayı beni ayıplamaya kalk. Bu olacak şey değil dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devamla buyurdu ki, Hazreti Adem, Hazreti Musa'yı ilzam etti. Cevap veremez hale getirdi. Susturdu.